Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yazkan, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. FIFA'da FIFA paket açılımını yapacağız. Bu videoya 2 like gelir mi? Bence gelir. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk şu Toti'de ben şu şeyleri yaptım. Şimdi 3 tane açabileceğiz. Allah'ım lütfen. Hadi güzel bir şey ve kötü bir şey daha. Hadi güzel bir şey ya. Haydi. 100 Merino. Güzel. Haydi lütfen. Ben hayal kırıklığına uğratma. Ve bir tane daha kötü 98'lik çıkıyor. Şimdi bir de buradan açacağız. Hızlı ekleyelim. Neden ne? Direkt şu şeyleri ilk kötüleri yapalım. 100 Merino'dan zaten 2 tane varmış. Hı. Haydi hocam güzel bir şey. Haydi. Ha benim MO'm var ya. Benim MO'm var ya. Hızlı ekle diyeceğiz. 3 tane daha. Yalnız ona karakter geldi. Yalnız dur. Hızlı ekle yapayım. Şimdi. Dur bir dakika. Hemen şimdi bir şeyler deneyeceğim. İnşallah olur derken. Neyse arkadaşlar burada olmuyormuş. O zaman hemen öteki yerimize geçelim. Ton diye bir şey ben de bilmiyorum. Şimdi 1 2 3 ve bastım. Haydi hocam güzel bir şey. 82. Çok kötü. Çok kötü. Acayip kötü. Bu videoda ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Şimdi bir de kahraman serüveni var arkadaşlar. Arkadaşlar bu video 2 like gelecek. 2 like gelsin lütfen. Hadi o zaman haydi. Başarabiliriz. 86. Abicim beni siz nerenizde dinliyorsunuz?
Şimdi bir de buradan açacağız. Hadi arkadaşlar, like'ınızı attıysanız ben de bunu açıyorum. Arkadaşlar, böyle bir tane giriş ekranı animasyonlu gelirse 85'ten üzeri. Haydi animasyonlu. Animasyonlu. Abi nereye gittim be? Nereye gittim be? Nereye gittim be? Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Çok kısa oldu. Ben de biliyorum ama sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Dur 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 dur. Hiçbir yere gitme. Like'ını attın mı? O zaman hadi ben de kaçar.